İbo artık olayı kaptı. Zehire bulaştı. Evet, Adam Kayalara doğru devam ediyoruz. Çok güzel bir rota yolu çıktı. Burası Selge'den sonra Adam Kayalara doğru bir dağdan yol. Bu yolun kötü olduğunu söylemişti bir abimiz. Evet bak buralarda coştu mesela, delikli. Ama güzel. Motorlarımız maşallah diyelim. Oo işte bak efsane bir görüntü. Vallahi süper. Evet evet aynen efsane şu an. Bak. Adam kayalar.
Durman lazım. Abi Allah muhafaza bir şey düşüyor. Altımız yok. Telefon Ben bir aramıza gireyim.
Duramamış mı anlamadım ben. Bahane ya. Olabilir. Ama işte arkaya bakmak gerekiyor. Arkadaki de bir şey olmuş olabilir. Bence bir şey yapalım, düşünelim İbo olayını.